Meke. Dur dur. Geldim oğlum, geldim. Ne yapıyordun?
Ya ben dua okuyordum abi. Düğünde babamın vurulduğu hani. Gerçi herkes vurulmuştu. Benim de yaralandığım. Ben gözümü açtığımda babam yoğun bakımdaydı abi. O zaman o telaştan, korkudan, ayağa kalkmaya çalışmaktan, yetişmeye çalışmaktan aklıma gelmemişti biliyor musun? Dua okumak. Sonra babam öldüğünde kendime çok kızdım. Niye dua etmedin? Niye etmedim? Etseydim belki. Sonra mezarında okudum, hep okudum. Mekanı cennet olsun diye. Şimdi de emmi içeride. Vallahi geceden beri hatim indiriyorum abi.
Sen varmışsın yanında.
Evet abi.
Nasıl oldu?
Biz önce kahvedeydik. Fahri abi biliyorsun. O bir ışımla çıktı geldi işte yanımıza.
Niye?
Abi yani işte bizim çocukları işten attılar ya, çıkardılar.
Ne?
İşten attılar.
Neden?
Abi işte. Sen yoktun tabii. Bu bizim dövme var ya, o yüzden. Herkes açıkta kaldı. Garsonundan komisine, işçisinden korumasına. DÖVMELİ OLAN herkesi işten attılar abi.
Sana sorsam uzun kendimden başımı alıp giderim her savaşta.
Beni uzak tut yaralı kalbinden, kanatır kırarım üzerim.
Bu tipleri bilirim. Birlik olacaklar.
Tek bakışta
Dayanışacaklar. Yani çünkü yalnız olduklarında güçsüz olduklarını düşünüyorlar. Sadece güçsüz insanlar bir sürüye dahil olmak ister. Ama dünyada inançtan, dayanışmadan, birlikten daha önemli tek bir şey var.
Tek bakışta.
Para.
Doğru.
Hiç ışık yok farkındayım.
Haklısınız.
Haklıyım çünkü işim bu.
Beni bugün ayık.
Yani bu yüzden para kazanıyorum.
Beni bugün ayılt. Hey sen dalgın kadın. Beni bugün ayık. Bana biraz sarıl. İçine düşmüş karanlıkların, bu serseri mayın. Beni bugün ayık.
Şimdi biraz bekleyin. Bekleyin.
Arıyorum ama kayıp.
Doğru zamanda doğru insanla gittiğiniz zaman bu Çukur denen mahalle tam bir müptezeller ordusuna dönüşecek.
Okyanustayım. Batan kayık.
Hiç ışık yok farkındayım.
Ve o zaman ne olacak? Ne Çukur Koçovalıları koruyabilecek
Beni, beni ayır.
ne de Koçovalılar Çukur'u.
Hey sen dalgın kadın, beni bugün ayık. Bana biraz sarıl. İçine düşmüş karanlıkların, bu serseri mayın. Beni bugün ayık. Arıyorum ama artık kayıp. Bu okyanustayım. Benim batan kayık.
Günler süren saniyeler, kalbimin ritimleri bozuk, kötü haberlerin ben miyim nedeni? Küçük hesaplar peşinde bütün bildiklerim. Peşinde bütün bildiklerim. Sabahın karanlığında cebimden çıkan şu para. Yaklaş gözlerimde yaşam belirtisi ara. İllegal çarelerle gel yanıma. Terk edilmiş köpeklerden özgür değiliz dünyada.
O zaman ver şişeyi. Dünyadan hızlı döndüm, gezegenler kusar seni. Elimde hiç olmayan nedenler var, çekil geri. Bak film çekilir gibi, bak pimim çekildi benim. Kulak versen onların sesine, karamsarlık zannettiğin lanet farkındalık neyse. Döndü ışıklarım kırmızıdan yeşile, dinle sakın düşme dostum ışıkların peşine.
Hiç ışık yok, farkındayım. Beni bugün ayık.